Şimdi Schiedamseweg'e girdik. Bu solumuzda Nur Reis'i var. Nur Reis'i Türkiye'de de var. Genelde Türkleri, bizim Türkler buradan biletlerini alıp yaz dönemi memleketlerine gidiyorlar. İşte burası Nur Reis'i. Yani belki bileti alan, şimdi artık tabii internetten de alınıyor ama yine de büyük bir bölüm giden arkadaşlar buradan alıyor. Bak Kayseri, İstanbul, Konya, Antalya, Ankara, Sivas, Fas'a da gidiyor hatta İzmir, Trabzon. Burası da çiğ köftem arkadaşlar. Burada da var çiğ köftem. Mükemmel bir çiğ köftesi var deniyor. Bilmiyorum. Bura Hollanda kafesi. Burası karşı taraf işte tiyatroydu eskiden. Halen de tiyatro herhalde. Burada Türk marketi Şahan. Burası da El Aviv. El Aviv yeri. El Aviv dönercisi. Kapsalon diye bildiğimiz meşhur kapsalonun doğduğu mekan burası. Duymuşsunuzdur veyahut da duymamışsınız ama bu Avrupa'da, hatta Almanya dahil bütün devletlere artık sıçradı. El Aviv'in kapsalon. Patates üzeri döner, onun üzerine peynir, salata fırına sürülüyor, eriyor peynir dönerin üzerine ve patates kızartmasının üzerine ve yeniyor. O burada doğdu, burası. Hatta içerideki arkadaş da onun ilk şeylerinden, onu icat edenlerden. O da nasıl? Şurada bakın kapsalon. Kapsalon demek berber demek, kuaför demek arkadaşlar. Burada siyahilerin kuaförü var. Bak karşıda lambası ışıl ışıldıyor. Bu arkadaşlar tabi teneffüslerinde, yani iş aralarında yemek yiyeceklerinde buradan döner alıyorlar. Patates kızartması alıyorlar. Zamanla işte ya patates şudur budur nasıl yapalım falan derken bu arkadaşın teki Antilyan geliyor burada siyahi, diyor ki ya bana patatesi at, üstüne de döneri salla. Onun üstüne de birazcık peynir erit, üstüne acısını macısını soslarını at. Ben onları zaten acelem var, karıştırıp yiyeyim diyor.
Velhasılı o yemeği o şekilde yaparken bu arkadaş buraya gönderirken böyle bak araları çok kısa. Bu arkadaşın yanında çalışan işte yardımcısı geliyor, usta bir kapsalon, bir tane kapsalona, iki tane kapsalona sipariş var, dört tane kapsalona sipariş var derken onun adı, o yemeğin ismi kapsalon olarak kalıyor. Aslında ne alaka o yemeğinin kuaförün ismi diyeceksiniz ama mesele odur işte. 3 sipariş kapsalona, 4 sipariş kapsalona. Neden? Ne siparişimiz ne? Döner değil, o değil. Kapsalonun özel istediği bu yemek. Ondan sonra bir buradan büyüyor, sıçrıyor, meşhurlaşıyor. En sonunda şimdi Avrupa'nın her yerinde kapsalon diye geçiyor o yemek. Bunun da böyle tarihini size buraya gelmişken hikayesini anlatmak istedim. İşte burası, bu kapsalon. Görüyorsunuz. Kuaför. Burası o kapsalon yiyeceğini icat eden. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Burası bayağı işlek bir mahalle. Burada da kumpir yapılıyor. Kumpir korner, kumpir köşesi. Her türlü yiyecek var. Çiğ köftesinden tut, kumpirinden tut, dönerinden tut. Ne bileyim ben işte siyahi arkadaşların yemekleri, Çin yemekleri. Her türlü yemek var arkadaş. Telefoncular, balıkçı. Bakın balık. Yok yok. Karşıda McDonald's. Burası Delfshaven'ın metro istasyonu. Gördünüz değil mi? Bakın arabalar duruyor. Yaya geçitinden geçerken bak bu araba da bekliyor beni. Görüyorsunuz. Bekliyorlar, geçiyorlar. İsterseniz şöyle bir de buranın metrolarını size göstereyim nasıl bir şey. Delfshaven metrosuna inelim. Ulaşım çok iyi ve çok hızlı, kaliteli. Kartları aldığınız yer, metro kartlarını. Eskiden böyle girip geçebiliyorduk. Şimdi artık kartsız geçemiyorsun. Kartını buraya okutup kapılar açılıyor. Ondan sonra metroya binip ulaşmak istediğin yere ulaşıyorsun.
Ne soğukmuş kız.
Çıkarken yürüyen merdivenlerden çıkıyoruz. Şöyle Türk fırınları, Aksu Bakaray, Jumbo Süpermarket. Bu da meşhur süpermarketlerden bir tanesi. 365 gün açık diyor. Sabah 7'den akşam 10'a kadar. Slijterij Rotterdam, o da karşıda. Bakın, tekel bayisi oluyor. Perdeci, bisikletçi, bisikleti satanlar da Türk arkadaşlar. Burada Lebriz döner kebap diyor. Bakın, aynen her taraf yine bisiklet. Burası da Slagerij Hasan. 1980'den beri bu arkadaş 40 senedir kasapçılık yapıyor. Meşhur kasap bu bölgenin, Rotterdam'ın bu bölgesinin. Western Union para göndermek için Türkiye'den buraya, buradan Türkiye'ye. Bakın evlere. Dediğim gibi bu ilk bölümü çok tarihi binalar. Buradan sonrası bakın. Mesela şu bölüm eski. Karşıdaki evler artık 1945'ten sonra yapılmış binalar. Şu binanın üzerindeki mekanizma nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle her ayın başında hani savaşlarda hava alarmı olur ya, öter. Diyelim ki savaştasınız, şehir bombalanacak veyahut da bir tehlikeli bir olay oluyor. Hani alarm verilir ya, işte o alarm o. Her ayın başında onu test amaçlı bir saat 12, 11, 12, 1 civarı çaldırırlar. Öter, duyarız. Tabi savaş olmasın ama savaş olduğu zaman da böyle bir bombalanma tehlikesi olduğunda onlar ötecek ve insanlar sığınaklarına kaçacak. Tabi sadece savaştan değil, diyelim ki doğal afet olduğu veyahut da işte fabrika bir yangın oluyor mesela bir yerde bu civarda. Duman, zehirlenme dumanı yayılıp geliyor semte. O zaman da çalıyor. Telefonlara da alarm geliyor hemen SMS aracılığıyla. Camlarınızı, kapılarınızı kapatın, içeride bekleyin diye. Birkaç sefer oldu. Ben bunu yaşadım.
Bakın böyle. Şimdi bu Perşembe ve Cumartesi günleri semt pazarı kuruluyor. İnsanlar oradan geliyor. Kalabalık bakın. Bayağı bir kalabalık. Şu evlerin arkasında bir alan var. Oraya pazar kuruluyor. Cumartesi ve Perşembe günleri bu insanlar oradan geliyor. Orayı da sizlere zamanım olursa oraya da sizle beraber gezmeyi, sizi oraya götürüp oralara göstermeyi düşünüyorum. Export, Türk Export'u bakın. Böyle fiyatlara bakın, işte halılar 9.99, 19.99, böyle bir şey 14.99, 170'e 2.30 halılar 35 euro. Yani zamanım olduğunda dediğim gibi beraber, sizle beraber bir semt pazarını da, Hollanda'da semt pazarı nasıl, görüntüler nedir, kimler var, kimler yok, fiyatlar nedir, neler satılıyor, mamullerin görüntüsü ne şekildedir, nasıl bir pazarlıklar oluyor mu, olmuyor mu, tezgahlar nasıl, satıcılar kimlerden oluşuyor, bunları beraber görebiliriz. Böyle. Şöyle. İşte bakın daha Schiedamseweg halen devam ediyor. Bayağı bir yürüdüm. De nereden geldim? Şu karşıda sonlanıyor. Şuradaki binalar arkadaşlar. Tabi bura bombalandı bakın. Hiç burada eski evler yok. Yani bu sokağın başlangıcındaki görüntüler burada göremezsiniz bina anlamında. Bura yıkılınca burada böyle bu sırayı geçici olarak yapmış Hollanda hükümeti. Sonra yıkılıp yeni binalar, yüksek binalar yaparız diye ama böyle kalmış. Olibolcu hamurda, yani yağda kızartılan hamur, pişi gibi aynı, meşhur.
Evet arkadaşlar, karşıda pazar. Cumartesi pazarı. Bugün cumartesi. Bakın arkadaşlar, çöpleri böyle yer altına çıkartıyorlar. Bunlar gömülü. Bu çöpler gömülü oluyor yerin altına. Çöpleri toplayan arkadaş kendi başına yalnız geliyor. Elinde kumandası var. O kumandayla böyle çöpü çıkartıyor yerin altından. Boşaltıyor. Geri yerine koyuyor bakın. Yani çöp sistemi Hollanda'da bu şekilde. Çöp konteynerlerini göremezsiniz. Bak yerin altına geri girdi. Ufacık bir şey oldu. Çöp arabası. Arkadaş elindeki kumandayla ayarladı. Devam edecek. Evet. Pazar toplanmış artık. Işıklar yanmış. Karşıdaki olibolcu tatlıcı daha açık. Ben de şuradan tandırdan yiyecek bir şeyler alacağım. Karnım acıktı. Evet, siparişimizi verdik. Yoğun yemek zamanı olduğu için bir yarım saat sürer dedi. Ben de şöyle bir markete dolanayım geleyim. Şöyle fiyatlar görünüyor mu bilmiyorum. Fiyatları da çektim. Durdurun. Bakın. Şöyle gezelim. Bu arkadaş ayakkabılar satıyor. Kot pantolonlar 5 euro. Terlikler 5 euro. Ufak bir market. Burası da ayakkabı tamircisi. Yıllardır var burada. Herhalde bir 20-30 senedir var. Schoen en Sleutel Service diyor. Schoen ayakkabı demek, ayakkabı demek. Sleutel anahtar demek, servisti servistir. Yani burada anahtarınızı yaptırırsınız. Bakın. Böyle Hollanda'da anahtar yaptırma, ayakkabı kalıpları. Şöyle bakın. Fazla kalmadı arkadaşlar bunlardan. Tek tük böyle. Yani yavaş yavaş kapanıyor bunlar. Bu da çok eski bir yer ama burada kapanıyor. Burada perdeci, lamelci.
Burası da Türk arkadaşların halı, lamba falan sattığı yer. Böyle paspaslar. Polski süpermarket, Polonyalıların süpermarketi şu anda kapalı. Karşıda Dirk van den Broek süpermarketi. O bizim semtte de var. Orayı göstermiştim size. Böyle ışıl ışıl yapmışlar. Süslemişler her yeri. Burası da Slijterij West diyor, yani tekel bayi burası da. Tramvay geliş gidiş tramvay durakları. Burada gözlükçü, optisyen. Böyle peruk satıyor arkadaşlar. Peruklar. Bakın. Peruktur. Ne bileyim ben, bakım aletleri. Saç bakımı. İslamik Slagerij West diyor. İslam kasabı. Burası da böyle kuaför. Burada Endonezya yemekleri ya da Surinam yemekleri. Bak burası da Digitürk bayisi. Digitürk bayisi değil de Digitürk de satıyor. Böyle çanak anten, elektronika eşyası falan. Nargileciler, çeşit çeşit nargile, mobiletler, Vespa, süpermarket. Ne kadar çok süpermarket var. İki adıma bir süpermarket. Burada da bar diyorlar. Yani kahve, oturuyorsun içeride, içki içiyorsun. Ne bileyim ben, maça bakıyorsun. Hollandalıların oluyor genelde. Bak adamlar oturmuş içiyor. Burada da oturabilirsin. Şu an Hollanda oynuyor canlı. Amerika'ya karşı 2-0 önde. 49. dakika. Onu da görmüş olduk. Ve yine bir zeytin ağacı arkadaşlar. Bu soğukta bu zeytin ağaçları burada nasıl ayakta duruyor? Şaşırıyorum.
Bakın bu sokak dediğim hani Schiedamseweg diye sokakta başladığım sokak şu anda sonuna geldik. Buradan geri döndüğün zaman en sonunda o tarihi Delfshaven bölümüne geliyorsun. Size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şu karşıda polis bürosu var. Ve burada kocaman büsbüyük tilki heykeli var. Büyüklüğünü şöyle hesap edin. Bakın binanın boyunda. Ayakları görüyorsunuz ayaklarını. Ayağım böyle tilkinin altına girdik. Böyle karşıda ilkokul. Bakın arkadaşlar, tilkiye bakın. Tilki ağzına çantayı almış gidiyor. Böyle. Şöyle geri dönelim. Bakın şu bina 1, 2, 3, 4 katlı yeni yapılıyor. Onun boyunda. Arkadaşlar kimi yakaladık? Zwarte Piet. Hallo Zwarte Piet. Dankjewel. Is genoeg. Ja, dank je. Ja hoor, ik ben braaf geweest hè, dit jaar. Dank je. Bakın bunlar Zwarte Piet hani Sinterklaas. Kijk eens, goed dat ik jullie zie. Zwarte Piet, hallo Zwarte Piet. Sinterklaas, hallo Zwarte Piet, hallo Sinterklaas. Hoe is het met u? Gaat goed?
Alles goed.
Het is wel koud hè, in Nederland hè?
Ja, nou lekker weer hoor.
En je kunt beter lekker naar Spanje terugkeren.
Dat zou mooi zijn.
Hey, dat zou mooi zijn hè? Dank je. Doei doei. Fijne dag. Fijne avond Zwarte Piet, Sinterklaas. Doei doei. Doei. Gördünüz arkadaşlar. Bunlar böyle burada dediğim gibi Sinterklaas, Zwarte Piet böyle. Güya bu Sint Nicholas İspanya'dan geliyor. Yanındaki çıraklarıyla, siyahi arkadaşlarla. Onlar da neden siyah? İşte evin bacasından, evlerin bacasından inip çocuklara böyle yiyecektir, hediyedir getirdiği için. Yakaladım, güzel oldu, size de gösterdim. 5 Aralık'ta geliyor. Ha, bu hikayenin esas hali şudur. Esas Aziz Nikolas Demre'de, Türkiye'de yaşamıştır. Ona Demre'ye gittim. Gördüm.
Saint Nicholas Demre, Antalya Demre'den yaşamış ve böyle hayır işleri yapmış bir azizdir. Onun hikayesini sonra tekrar yorumlayıp İspanya'dan güya buharlı gemisiyle Hollanda'ya gelip burada çıraklarıyla beraber çocukları sevindiriyor. Hatta bu hikayenin bir ikinci kaynağı da şöyledir ki, hani Noel Baba var ya Amerika'da, dünyada meşhur olan, o da bu Sint Nicholas'tan uyarlanmıştır arkadaşlar. Evet, bu süpermarkete girip bir sos alacağım şimdi. Bu da bizim posta kutularımız. Mektubunuz varsa bunun içine atıyorsunuz. Belirli saatlerde postacı geliyor. Bunu açıp mektuplarınızı alıp ulaşması gereken yerlere ulaştırıyor arkadaşlar. Elimizde yiyeceklerimizle markete giriyoruz. Şuradan bir torba alayım. Meyveleri, sebzeleri koymak için torbalardan alayım da içine doldurayım bunları. Sonra yeriz. Böyle taze yiyecekler, yoğurtlar var arkadaşlar. Kesilmiş, doğranmış. Bakın karpuza bakın. Karpuz dilim dilim yapılmış, doğranmış. Şöyle 250 gram 1.69 karpuz canınız çekti. Gelin burada doğranmış, kesilmiş karpuzu alıp yiyin. Yanına da böyle çatal bıçaklar koymuşlar. 49 kuruş hazır. Böyle batırıp batırıp yersiniz. Nar, soyulmuş nar, mango, ananas, ananaslar, karışık meyveler. Şimdi ben şuradan bir şili sos alacağım. Şili sos deniyor. Bir tane ondan alayım. Şöyle büyüğünden gideyim. Kasaya gireyim. Bakın elimdeki daha demin verilen yemekleri de tatlıları da pepernoot diyorlar buna. Böyle torbanın içine koydum. Değerlendireyim, atmayayım. Ayakkabılar, plaklar, Hollanda Dünya Kupası'nda olduğu için şallar 2,5 euro. Böyle eşortman üstü 10 euro. Şu kasaya gireyim arkadaşlar. Böyle de bir köşesi var. Buradan da paroldur, ağrı kesicileri alırsınız. Eczane açık değil. Marketlerden ilaçlarınızı alırsınız. Şuruptur falan. Rennie, Gaviscon.
Marketten çıktık. Şili sosumuzu aldık. Böyle 850 miligramlık şili sosu güzel, böyle biraz şekerli, ekşili oluyor. Lumpia gibi, köfte gibi şeyler de güzel gidiyor. 1 lira 10 kuruş 850 milim. Herhalde benim siparişim artık hazırdır. Tandır yemek evi. Eat house, eat, eat yemek demek, house ev demek. Yemek evi tandır. Tandır ama tandır kebabı yok. Yani etli ekmektir, dönerdir, peynirli börektir, peynirli pidedir. O tür şeyler çıkar diyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Tavsiye ederim, eğer buralardaysanız, bu civarda gelin burada yemeğinizi yiyin.
Ja, is goed.
Şöyle arkadaşlar, siparişim hazırlandı. Eethuis Tandır. Gelin burada yemeğinizi yiyin diyeceğim. Bakın araba nasıl durdu bana. Tekrarlıyorum ama neden tekrarladığımı anlamalısınız. Çünkü bu önemli bir şey. Yani bunu bilinçaltımıza ne kadar tekrarladığımız zaman girerse o kadar bizler de belki buna uyarız. Diyeceksiniz ki bizler uymuyor muyuz? Doğruya doğru uymuyoruz. Net söyleyeyim. Şimdi yemeğimizi tabi ısmarladık. Oraya kadar gördünüz. Paketle gördünüz ama merak ediyorsunuzdur. İçi nasıl, tadı nasıl? Tadını şimdiden söyleyeyim. Tadı çok güzel. Yani onu tekrar yedikten sonra aman çok güzel dememe gerek yok. Ama görüntüyü size şimdi birazdan göstereceğim.